Merhaba arkadaşlar, Özel Göbeklitepe Koleji'nden matematik öğretmeni İbrahim İlkey. Geçen hafta üslü sayılar işlemiştik. Bu hafta kaldığımız yerden yine üslü sayıdan devam ediyoruz. Konu başlığımız üslü sayılarda toplama ve çıkarma. Bakalım. Üslü sayılara toplama ve çıkarma. Evet. Üslü sayıda toplama ve çıkarma nasıl yapılıyor? Tabanları ve üsleri aynı olan üslü sayıların katsayıları toplanıp çıkarılır. Ne demek? Yani bir nevi ortak paranteze almak demektir. Örneklere bakalım. Örnek: A çarpı x üzeri n artı b çarpı x üzeri n. Bu ifadeyi x üzeri n parantezine alarak a artı b şeklinde yazabiliriz. Sayısal örnekler destekleyelim bunu. 2 çarpı 4 üzeri 7 artı 6 çarpı 7 üzeri 4 şeklindeki bir ifade verilsin bize.
Tanım kısmında bahsettiğimiz gibi tabanlar ve üsler aynıysa ortak paranteze alırmış gibi işlem yapıyoruz. Eğer ortak paranteze almış olsaydım 7 üzeri 4 parantezinde eşittirimizi de koyalım. Parantezinde birinci terimin katsayısı 2, ikinci terimin katsayısı artı 6 olarak yazarız. Eşittir. 7 üzeri 4 çarpı 2, 6 da 8 sonucuna ulaşırız. Birinci örneğimiz bu şekilde. İkinci örneğimize bakalım. 10 çarpı x üzeri 5 eksi 3 çarpı x üzeri 5 şeklinde bir örneğimiz verilmiş. Yine x üzeri 5'ler her iki terimde ortak olduğu için ortak paranteze alıyoruz. X üzeri 5 ortak paranteze aldığımız zaman birinci terimin katsayısı 10 yani artı 10, ikinci terimin katsayısı eksi 3. Biraz daha toparlarsak eğer x üzeri 5 çarpı 10'dan 3 çıkarsak 7. Yani 7 çarpı x üzeri 5 ifadesine ulaşırız. Evet. Devam edelim. Tahtanın sol tarafını silelim. Üslü sayılarda çarpma işlemi nasıl yapılır ona bakalım. Üslü sayılarda çarpma işlemi. Üslü sayılarda çarpma işlemi iki durum söz konusudur. Birinci durum, tabanlar aynıysa, hatta bunu biraz daha büyük yazalım. Birinci durum diye. Birinci durum, tabanlar aynıysa, tabanlar aynıysa Birinci de su mevcuttur. Tabanlar aynıysa üsler toplanır veya çıkarılır. Hemen bir örnekle destekleyelim durumu bizden neyden bahsediyor diye. Örneğimizde 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 4 ifadesi verilmiş. <clears throat> Bu bir çarpma işlemi. Baktığımız zaman tabanlar 3, 3, tabanlar aynı. Tabanlar aynıysa üstler ne oluyordu? Toplanır veya çıkarılırdı. Önce bir ortak tabanda yazıyorum 3. Sonra üstleri toplayıp çıkardığım zaman 5 artı 4 eşittir 3 üzeri 9'a ulaşırız. Bir örnek daha verelim. 5 üzeri eksi 2 çarpı 5 üzeri 4 çarpı 5 olsun. 3 terimle tabanı aynı mıdır? Aynıdır. O zaman önce bir ortak tabanda yazıyorum. 5'imizi yazıyoruz. Daha sonra üstler toplanır veya çıkarılır demiştik. Eksi 2 artı 4 her zaman olduğu bir gizli birimiz mevcuttur. Artı bir şeklinde. Eşittir devam edersek. Eksi 2 4 daha artı 2 bir daha artı 3 şeklinde sonuca ulaşırız. Peki tabanı aynı değil de üstler aynıysa diğer durumu yazalım. İkinci durum için ikinci durumumuz bu sefer üstler aynıysa üstler aynıysa durumudur. Üstler aynı ise tabanlar çarpılır. Tabanlar çarpılır. Örnek verelim. Örnek 7 üzeri x çarpı 8 üzeri x ifadesi. Baktığımız zaman bundan farklı olarak, ilkine farklı olarak üsler aynı. Üsler aynıysa biz ne diyorduk? Tabanlar çarpıyor. Yani 7 çarpı 8 ortak parantezine alıyoruz. Üssü x şeklinde. 7 kere 8 56'ya ulaşırız. 56 üzeri x sonucuna ulaştık. Bir örnek daha verelim. Bu örneğimizde 4 üzeri 3, 5 üzeri 3, 6 üzeri 3 olsun. Hepsinde üslerimiz aynı mıdır? Üslerimiz aynı. Eğer üsler aynıysa ne yapıyorduk? Tabanlar çarpıyordu. Önce bir ortak parantezden alalım. 4 çarpı 5 çarpı 6 üzeri 3 şeklinde. Yazarsak eğer 4 kere 5 20. 20 çarpı 6 120'ye ulaşırız. 120 üzeri 3 sonucunu buluruz. Evet. Bunları da yazdıktan sonra ya üstler ya tabanlar aynı olmazsa ne yaparız? Sonucuna bakalım. Tabanlar aynı iken üstleri topluyorduk. Üstler aynı iken tabanları çarpıyorduk. Ya her iki durumda söz konusu olmazsa ne yaparız? İşte onlara bakalım. Şöyle bir yıldızımızı atalım. Taban veya üstlerin aynı olmama durumu. Yıldızımızda taban veya üstlerin aynı olmama durumları nasıl inceliyoruz ona bakalım. Birinci yöntem <clears throat> Birinci çözüm, benzetebiliyorsak taban veya üsleri benzetmeye çalışarak işleme devam ederiz. İkincisine bakalım. Benzetemiyorsak eğer ayrı ayrı işlem yaparız. Evet arkadaşlar, benzetemiyorsak ayrı ayrı işlem yapıp işleme devam ederiz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.